Selam herkese. Bugün sizler birlikte Roblox'ta üç yüz bin, yedi yüz bin oynanan, arada dört yüz bin fark var ama boş verin orayı. E, Fish adlı oyuna başlıyoruz. Bu sefer e, Fortnite'da event videosundan sonra yanımda olan kardeşim var. Bir selam ver Ömer.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Ömer'le birlikteyiz bugün. E, şimdi Pierre ile konuş diyor. Pierre de bu eleman oluyor galiba. Konuşalım. Ne bu kadar. Hoş geldin. Buraya yeni geldiğini duydum. Yerleşmek için herhangi bir yardım ister misin? E, hayır, teşekkürler diyelim. Tamam, iyi şanslar. Garip bir girdap açıldı. Şimdi oyunun bu menü kısmında kodlar var. Ben e, kodları öncelikle hızlıca bir bulalım. Daha dur, bulmadan önce e, onları ararken şey yapalım biz de, değil mi? Bu ne? Görünüm balık radarı. Aa, buradan. Attım. Bir, bir oyunu öğrenmeye de çalışalım bir yandan. Aa, sallayın. Oyunu Türkçe oynarım çünkü İngilizce... Aa, basamayınca olmuyor. Oha. Oo, bunları iyi tıklamamız gerekiyormuş o zaman Ömer. E bayağı uzun sürdü bu. Olmadı. Ben nasıl yapacağımızı anlamadım ki. Daha fazla okumalıyım.
Doğru.
Sen anladın mı Ömer?
Arkadaşlar ben de anlamadım ne yapacağımızı.
Bakalım, devam edelim. Şimdi büyük bir balık mı tuttuk? Çok şeydi çünkü. Bir de neye göre o hareket ediyor? Tutturdum. Mükemmel yaptık. Abi oyun çok zor ha. Aşırı zor şu an. Şimdi boşa da tıklamayalım. Bak boşa tıklıyordum. Hadi geldi. Ne bu? Ya oğlum bu ne? Oğlum balık yakalamamışız ki biz. Yarım saat bunun için uğraştık ya.
Yan boşuna emek harcadık.
Harbi. Alttan da kodlara bakmaya çalışıyorum. Bu yüzden Bir saniye bakalım.
Kaçma kaçma kaç.
Kaçmaz kaçmaz. Aa, balık. üç nokta altı. Şimdi kodlar yazıyor mu? Kod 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 yazmıyormuş bu abinin videosunda. O zaman hop tutturduk. Mükemmel atış. Aa, abi suya atmalı yanımızdaki. Bir saniye. Bekle abi. Aynen bu. Kodlara bakıyorum alttan çünkü. <clears throat> Ben açıklamaya bırakırım kodları yüksek ihtimalle.
Hadi abi.
Evet geldi.
Oğlum. Gitmesi izin verme. Hayır. İzin vermeye. Hayır hayır.
İki buçuk kiloluk bir somon gelmiş. Ee, hemen
Ama çorak gözlü bu. Çorak gözlü bir işe yarar mı abi?
bilmiyorum abi. Hemen kodları yazalım. Aga ne oldu? Bu ne ya? Buna geçersiz kod dedi. Buna bakalım. Buna da geçersiz kod dedi.
iki yüz K.
Buna da geçersiz. Oğlum expired'lara bakıyormuşum ya. E bu da geçersiz dedi oğlum. Bu nasıl expired değil? Bu. Tamam bu doğru. Ben bence bir şey yanlış giriyorum. Onlara bakarız sonrasında. Şimdilik devam edelim biz balık tutmamıza.
Salla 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 salla.
Oyunu bir İngilizce yapabilir miyiz ya? Vallahi Türkçe'ye hiç alışamadım. Şimdi bakın balığımızı tutacağız.
Geldi. Oo, yedi kilo. yedi kilo. Şimdi bunu bırakalım. Bir şuralara gidelim. Bu ne? Advent diyor. Aa. Aa bak balıkları böyle tutabiliyoruz elimizde. En iyi balığımı taşıyarak gidiyorum. Satacağım bunları. Evet, burada merchant'ımız var. Bu abi neci bilmiyorum. Bu Angler görevci. Bu abiye mi satıyoruz acaba ya?
Bence oradaki tembel biridir.
Aynen. Bir saniye, bunu seçelim. Bunu satmak istiyorum dedim. Devam. Bunu satmak istiyorum dedim. Sattım. Bunu da satmak istiyorum dedim. Bu da bana kırk sekiz oyunun parası verdi. Şimdi buradan devam edeceğiz.
Sen balık.
Hızlı hızlı bunları da yapalım. Geldi. Küçücük bir balık gerçekten. Hiç şey yapmadan devam ediyoruz. İki seviyede olmuş bulunmaktayız. Ya. Abi nasıl? O perfect yaptık ya. Saat kaçıcı ya? Çektim. iki kiloymuş bu da. Amazing geldi yine. Bu oyunda bayağı şey olmamız lazım ya. Adamlar kocaman kocaman megalodon falan tutabiliyorlar ha adamlar Ömer. Allah biz daha geç kaldık bu iş için bence.
Evet. Bir kilo geldi değil mi? Çok kolay olmasından anlamalıydık. Bak buralar çok uzun tutulmuş bence. Bu kadar uzun tutması gerekmemeliydi. Sence?
Bu arada level üç olduk.
Onu gördüm. Sence bu kadar uzun tutmalar, tutmamaları lazımdı değil mi? Çok uzun burası ya.
Evet lazım da.
Ya bu ne oğlum? sıfır nokta iki ne? iki gram şey çıkarttık. Yarım saat tıklıyoruz tıklıyoruz tıklıyoruz. iki gramlık şeye zorlanıyor bizim karakterde. Böyle sırtım sır, bayağı büyük olanları sırtımızda taşıyoruz zaten, o ayrı konu.
Hamsi ya. Yavaş abi.
Ya hep şu yanlış tıklamaktan bıktım ha. Ee, oğlum kutu lan bu.
Balık diye kutu. Bence hiç tutma.
sekiz kilo kutu çıkarttık. Ne işime yarayacak bu kutu Allah bilir. Buna basar, basınca daha güçlü bence şeyler çıkıyor, biliyor musun?
Tokata yarar.
Bence benim dediğim doğru Ömer. Bunlara basınca daha çok şey çıkıyor. Çünkü bak az önce sekiz kilo çıktı mesela.
Bir kere o kutuydu.
E tamam, kutu mu kutu ama yani sekiz kilo çıkarttık.
Sırtımızda taşıyabilir miyiz yani? <laughs> Ne?
Ya ucuna tıkladım diye olmadı.
üç kilo. Aslında bunları satmak lazım bence. Akşam oldu, bir güzel oldu bura. Oyunun müziği de çok sade.
Sade kıymalı.
Oo bak beş kilo geldi. Hadi gel bunları da satalım.
Al sat.
Satalım her şeyi. Burada starter pack varmış. doksan dokuz Robux'a. Alınabilir mi? Alınabilir. Fakat ben şu ana kadar hiç Robux falan yatırmadığım için ben yani almadım.
Ama her gün Roblox oynarsan veriyormuş Robux.
Nerede gördün o yalanı abim?
Kuzenim söyledi, Kaan söyledi.
Yalan o.
Nasıl?
Öyle bir şey olsa sence Robux bu kadar değerli olur mu? Tabii yurt dışında değersiz, bizde değerli. Şimdi şey diyeceğim. Heh, bunlar dur dur.
Sonra daha iyi şeyi.
Ömer bir dur. Sus. Şimdi burada training rod var. Bunu alabiliriz. Bunu alalım ya. Yeni bir şeyimiz olsun hiç değilse, değil mi? Bunu equipledik. Aa, bak yeni yeni yemlerimiz varmış. Bunu equipledik mesela. Perfect'i de attık. E attık bir daha. Shake. Shake. Bak adamlar şu karşı kıyıya yüzmüşler Ömer. Perfect.
Bu oyun nasıl Pets Go'nun önüne geçmiş diyeceğim de yani normal. Son update'lerden sonra Pets Go çöp. Son dört haftadır, yani son bir aydır Pets Go Pets Go değil. Oha bu ne oğlum? Çok rahat alınır lan bununla. Bak iyi ki de almışız değil mi? Ben de bu adamların yanına yüzeceğim.
Ne olur ne olmaz.
Oha nefes şeyimiz varmış oyunda.
Nefesimiz var.
Selamünaleyküm. Ben de senin şöyle yatına bir kaçaz, kaçak olarak bir bineyim. Nereye attım oğlum ben?
Adamı <laughs> kutu çıkarttım yine.
Ben değil oğlum, adam çıkarttı onu. Bak balık var orada, bir tane kırmızı balık.
Kalkıyoruz. Ya oha adamı.
Abi bir dur ya, şu balığı çekeyim. Heh tamam götür.
Ya üç kilo balık ne? Minik.
Dükkanda ne satıyorlar bu oyunu?
Samacılar izini suratları.
Şu an anlık olarak bir yorum okuyacağım. Bir saniye. Arkadaş belki görür kendini. Son hangi videoma gelmiş? Son Fortnite videosuna. yirmi yedi kırk dokuz bu bitti yenisi at demiş. Yellow Knight Gaming doksan beş yirmi altı. Atarız kardeşim. Bu aralar Fortnite'da çekmeyi düşünüyorum. Bu abi nereye götürüyor bizi Allah rızası için ya?
Evet, nereye getiriyor?
Aa bu ne? Swordfish. Atayım mı abi? Attım abi. Bu abi de burada atıyor. Demek ki burada hayır var.
Hayırlı bir balık var demek istedi.
Evet, tam da videonun sonuna denk getirmiş. Şu an videoda elli izlenmiş. Teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Ömerciğim hemen sihirli sözcükleri söylüyorsun.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
İşte bu kadar. Yani bakalım bir hype'lanalım.
Çok basit bir şey.
Aynen öyle Ömer. Bak bu çocuk. Oo bak beş.
Sadece bir tıkla oluyor.
Bir de bir de bir de benim videolarım oluyor mu bilmiyorum ama YouTube'da bir hype diye bir sistem var. Videoya like attıktan sonra, bu genellikle telefonlardan oluyor bu arada. E, videoya like attıktan sonra hype diye bir tuş geliyor. Kendi videomda şimdi deneyeceğim telefonumdan.
Atıyorum Frostmaw'ı pert ettim videosu. Like attıktan sonra ben de gözükmedi. Belki de içerik üreticisi benim diye gözükmedi. Ama siz de hype oluyorsa hype butonuna basmayı da lütfen unutmayın. O hype sayesinde YouTube bizi daha çok öne çıkartacak ki yeni yeni dostlar edinelim, yeni yeni aboneler kazanalım. Yani bir de Roblox'un dışına da çıkmaya çalışacağım. Mesela Batman attım, izlenmedi fakat ben Batman'i çok sevdim. Sizi bilmem ama ben Batman'i sevdim. Batman devam edecek. Oha o ne lan? Şş, bak bu zorluk çıkartacak bir balık ya. Oğlum adamlar ne güzel ne güzel şeyler çıkartıyor ya. Bak bana hala sam... Abi ne yapıyorsun? Ben de buraya yatacağım. Burada bir şey var. Bak bu altmış... Yok lan. Bu on level. Orada da iki tane eleman var. Great. Skibidi Tower Defense'e geri dönüş yapmam yok mu? Şş, Ömer buranın altında büyük bir şey yatıyor gibi.
Evet yatıyor.
Çok büyük ya, balığa bak. Niye bize böyle geliyor?
Büyük değilmiş.
Niye bize böyle denk geliyor?
Büyük değilmiş aslında.
Aynen. Bir de bu level atladıkça biz ne kazanıyoruz? Ben mesela onları hala öğrenemedim. Bir de bak bunların rengi mesela griyken bunlar yeşil. Demek ki bunlar daha nadir kesimden. Aslında bu da bir R N G oyunu bir mantık çerçevesinde bakılırsa. Şimdi bana gelen balık burada aslında gözüküyor silüeti. Çok iç açıcı bir balığa benzemiyor ama yedi kiloymuş. Perfect. Adam mor bir şey çıkarıyor Ömer. Ne oluyor? Suya bak. Ne çıkıyor ya? Chat ne oluyor?
Efsanevi bir balıktır yani.
Göreceğiz, gelsin. Bizim tekneye gelecek o balık. Oğlum kılıç balığı ama mor kılıç balığı böyle. Adam şaşırdı. Adam sevinç çığlığı atıyor şu anda. Ben tanırım onu. Oha! Adama çıkan balığa bak. Dedim bak mor kılıç balığı.
Evet. Efsanevi balık demiştim.
Bana da bu çıkıyor.
Bu
Adam seviniyor, adam seviniyor.
Abi biz videoyu bitirelim çıkalım.
Hiçbir şey çıkmıyor diye değil mi?
Evet. Videoyu bitirelim.
Şimdi bak orada yine morlu bir şey çıkıyor. Şurada sarı bir şey. Aa, bir şey büyük bir şey bu ha. Baksana bir tık büyük. Orta derece. Oğlum bu adam yine ne çıkardı kocaman ya.
Bana çıkar. Bize çıkar.
Evet, dediğim gibi orta derece bir şey çıkardık. Perfect atınca daha iyi geliyor olabilir. Bir de bunlara iyi basınca. Baksana abi, yanımdaki kocaman kocaman şeyler çıkarıyor. Masum yetmedi oraya. Aga bizim adam yine morlu bir şey çıkardı. Suya bak. Tık. Ben yine orta derece bir şey çıkarttım gibi. Bakıyoruz. Evet, yine üç kiloluk bir şey çıkartmışız. Evet, yine perfect attım. Bak bu perfect atma işini yapıyorum. Bir de güzel petler çıksa. Ay pet diyorum, balıklar.
iPad ne alaka?
Pet dedim, ay dedim, sonra bir daha pet dedim. Pets Go'dan alışkanlık olmuş. Pet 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 pet. Ömer bu bir büyük bir şey çıktı galiba bize.
Evet çıktı.
Baksana şuraya.
Hayır kesin adam alacak. Bana bak.
Oo, yok lan küçükmüş. Ben de buradan atacağım hocam. Bu adamın attığı yerde bir sıkıntı var ya. Bu adam bu kadar iyi şeyleri çıkartması hiç normal gelmiyor bana. Belki de sev... Ama benim şey şöyle bir durumum var. Benim bu training rod'da şans eksi yetmiş gösteriyordu. Eksi yüzde yetmiş gösteriyordu. Yani iyi pet çıkmamasının sebebi belki de odur. Ki bu benimse büyük bir şey çıkıyor şu an. Şu benimse büyük bir şey çıkıyor. Değilmiş. Oha yedi kilo. Mor çıktı. Mor iyi mi lan? Yani mor çıktı diyorum ama iyi mi diyorum ya sonra. Tık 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 tık. Gel ya, kutu geldi yine, Allah için yapmayın ya. Ama bu sefer Magic Treat geldi. Ne bu?
Aynı şey sekiz K.
Dene bakalım.
Bunu satabiliyoruz mu lan acaba?
Hadi yüz, yüz şuraya kadar.
Onun bak bekle bir bekle bir. Bak diyor ki aslında bu, bu daha iyi. Hepsinden daha iyi.
Nasıl?
Bak sadece lure speed'i arttırıyor. Resilience'ını arttırıyor. Max kilogram dokuz diyor. Bak buna geçeceğim. Daha iyi şeyler çıkacak. Mesela öyle düşün. Bak attım. Shake, shake. Maksimum on kilo çekebiliyoruz zaten. İyi bir şey çıkması zor yani. Küçücük balık bu arada. Balık da değilmiş bu. Şurayı otuz yapalım. otuzuncu balığa kadar çekelim. Videomuz kaç dakika ona bakacağım şimdi. Videomuz yirmi beş dakika. Tamam o zaman bu son olsun. Videoyu da burada bitirelim, noktalayalım. Bir, ilk bir bakış videosu olmuş olsun bizim için de. Büyük bir şey çekiyoruz Ömer, suya bak.
Zor.
Oğlum adam ne çekiyor şuraya bak. Megalodon mu bu?
Biz.
Tamam bir reset atabil... Aa reset yok. E ben nasıl gideceğim lobiye? Boğulayım şurada. Duplexat.
Double X.
Evet öldük. Aa güzel yapmışlar burayı.
Evet, çok iyi. Videoyu bitiriyoruz.
Daha var daha var. Burada kamera kısmı varsa ben
Hayır, yirmi beş dakika çekildi. Son dedim.
şurada yedi K'lık somonla bir fotoğraf aldım bir oyun. Buna basınca fotoğrafı almıyor. Okey ben wiki falan wikileri kullanırız, bir şeyler yaparız. Biz şimdi Moosewood Village görevleri yapmak mantıklı mı? Bana size destek olacaksınız. dokuz yüz istiyor, iki K falan. Bunlara hiç gerek yok. Bu abim, bu ablamız abi diyecektim. Ya bunu almanızı tercih ederim bundan önce. Bu çünkü gerçekten çok kötü. Şimdi e, bütün envanterimi sat, satmak istiyorum dediğimde bin, bin üç yüz para geldi. Bunu alalım. Şansımız artıyor ve max kilogramımız ise yüze çıkıyor ondan.
Bunu bir kullanalım. Bir de bir de bir de şunu bir kullanmak, equiplamak istiyorum. Bir kere de bunu atalım. Öyle bitirelim videoyu.
Tamamdır.
Perfect.
Evet arkadaşlar.
Sen de son isteklerinde bulun. Çünkü şey yapacağız artık.
Arkadaşlar video sonuna geldik. Videoyu beğenip izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Diyor ve videoyu hemen birazdan bitiriyoruz. Zor çekiliyor da kutu yine ya. Bir tane daha, bir tane daha, ben bunu saymadım. <laughs>
Saymadı.
Evet, Ömer bana şu an diyor ki biraz erken yapmış olabilir miyim? Sıkıntı yok. Ben yine hızlı hızlı anlatacağım onları Ömer. Bir tane de tekne alsak var ya. Tadından yenmez ha. Bak hep tıklayamıyorum. Bak yine tıklamadı ya. Abi şuraya tıklıyorum bak şuraya. Bak burada saydı. Lan kaçırdım diye korktum.
İşte.
Geldi iki kilo. Neyse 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 burada bitirelim. Ömer'in de dediği gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bildirim butonunda tüm olarak ayarlamayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kırın.